Sen bilemezsin geceyi. Geceleri sokak lambaların altında oturan yalnızlıkları. Kaç gece sana dağlardan şarkılarını yolladı rüzgarlar. Sen kaç geceye dost oldun. Kaç saat dayanabildin ona. Kıvrıldığın yerde uykuya mı daldın hep? Sen bilemezsin yalnızlığı. Hiç ses duymadığın bir yalnızlık yaşadın mı? Sen kaç yalnızlığa dost oldun? Kaç saat dayanabildin ona? Yüzüne kaç kapı kapatıp kaçtın yalnızlıkların? Sen bilemezsin ağlamayı. Gözlerinin dolduğu anları. Ağlamaktan mı sayıyorsun hala? Sen kaç kez bir başına ağladın? Kaç saat dayanabildin gözyaşlarına? Ellerinle yüzünü kapatıp kendinden mi sakladın hıçkırıklarını? Sen bilemezsin içmeyi. Şişenin dibini bulduğun an mıdır sana göre içmek? Sen kaç kez şarap tadında buruk şarkılar söyledin? Kaç saat dayanabildin sarhoşluğuna? Kadehini aklındakilerle mi yoksa yüreğindekilerle mi içtin? Sen bilemezsin sevmeyi. Sevgi dediğin sadece seni sevenleri mi sevmek? Kaç vakit ayırabildin sevmeye? Sadece severek kaç vakit dayanabildin? İçinde öldürdüğün sevgilerin sahipleri nerede? Kaç kalpten ceketini alıp çıktın şimdiye denk?